Tekrar merhaba. E B R yüz beş replay'i denk geldi. Prokhorovka haritasında ciddi miktarda spot yapmış. Ekip dağılımları avcı ve orta tank ağırlıklı gözüküyor. Maç boyunca uzun süre iki ekip de yatabilir. K M T de yok. Bizim E B R yüz beş hafifler için ya da en azından E B R yüz beş için gidilebilecek standart noktaları deneyecek mi göreceğiz. Orta hatta nişangahın baktığı tarafta dönüp durabilir tespit için ya da yol boyunca çalıların içerisinden düşmana doğru sürebilir ya da e, orta üst noktada bir yerde spot yapmayı deneyebilir. Burada kendi ekip arkadaşıyla çarpışıyor ve ilerlemeye başlıyor. Kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum bu arkadaşın. En azından iki mükemmelliği var. Ve gitmesi gereken yeri biliyor. Burada açıldığını düşündüğü için manevra yaptı ama açılmadı. Sağdaki çalıya doğru gidiyor. Bahsettiğim noktaya. Buraya girip duracak muhtemelen. Karo kırk beş D'yi tespit etti. Şimdi buranın kötü bir yanı var. Şu an girdiği yerin. Karşıdaki düşman tecrübeli oyunculardan oluşuyorsa buraya kör mermi yağıyor. Ee, iyi tarafı şu. E B R'ın gerçekten dibine kadar gelmesi lazım. Diğer E B R'ın bunu burada açabilmesi için. Evet. Kör atmaya başladılar. Takım dediğimiz gibi avcı orta ağırlıklı olduğu için e, iki hattındaki yerlere geçtiler ve ortayı vurmaya çalışıyorlar. Panapir derken işte dediğim durum oldu. yedi yüz beş A körden vurdu E B R. E B R burada yerinden çıkmayı daha uygun buldu. Açılmadı. Belki açıldığını düşündüğü için o an bir refleks olarak fırlamış da olabilir. D B V'yi tespit etti. D B V'yi vuracak pozisyon aslında dört attı. Bu arada Vickers üç ve iki yüz yetmiş yediyi de tespit etti. Hala tespit edemedi. Hem Carro'yu tespit ediyor şu anda zannedersem. Hem de öndeki Panzer yüz yetmiş yedi yedi yüz beş A. <laughs> Onu vuran yedi yüz beş A ortaya çıktı. Ve şu an daha altı yüz hasar, altı yüz tespit hasarında. Yardım hasarı verebildi. bin oldu.
Halen bekliyoruz burada. bin beş yüz doksan üçü geçirdi F V. Bir öndeki çalıya geçiyor. İki çalı araya girdiği için tespit edemiyordu. Bir öndeki çalıya geçti ve yedi yüz beş A'yı tespit etmeye devam ediyor burada. Aynı anda yalnız arka taraftan da Carro kırk beşte F V'yi Hori'yi açtı. Oraya doğru atış yapıyor. Derken yedi yüz beş A'ya bir atış daha gitti ama onu öldürmeye yetmedi. Burada hala bekliyoruz. Hori'yi tespit etti. Hori tespit edildiği gibi ölebilir. Çok zırhlı olmadığı için. Yarısı gitti zaten canının. Foch B olması gerekenden fazla yaklaştı ve Leopard bir Foch B'yi o açıda tespit etti. Maalesef da erken bir anda ölüyor. dört K spot oldu. E B R bekleyerek oynamayı tercih ediyor. Yani hareketli şekilde ilk başta gösterdiğim pozisyonlardan sol taraftaki yolun içerisinden, yani iki hattından otların içinden gitmeye devam etseydi düşman ekibin E B R ile karşılaşabilirdi ya da çalılardaki boşluklardan birinde Karo kırk beşte onu tespit edebilirdi. Burada sağ tarafta sabit kalması aslında daha mantıklı oldu. Şansına üst tarafta hareket ederken E B R'la karşılaşmadı. Çünkü E B R da bu bahsettiğim iki hattındaki çalıdan kendi ekibine doğru gelebilirdi. Ama böyle bir şey olmadı. beş K spot'a ulaştı burada. Bir yandan etrafı kolaçan ediyor. Kim var kim yok. Arkasına bakıyor. Atış kimler yapıyor diye. Derken E B R ortaya çıktı. E B R'ın canı kalmamış. Yani bu iyi bir şey. Tabii ölmediği sürece hala sorun. Ama en azından canı azalmış. Risk alarak oynayabilecek duruma durumda değil şu an. Hafif, karşı düşmanın hafif tankı. Bizim bu E B R'sa full can durmaya devam ediyor derken ufak bir yer değiştirdi ve düşmanın ağır tanklarını tekrar tespit etti. yetmiş yediyi vurmaya başladı arkadaki ekip. Aynı anda haritanın e, Rhino'nun olduğu tarafta çok oyuncu yok. Ama tepe tarafında sıfır hattında oyuncu var. Sıfır hattından ilerlemek pek mümkün olmuyor. Carro'nun olduğu pozisyondan vurulabiliyor biliyorsunuz. E, Canopiner da şu an görecek bir pozisyona geçti. Düşman Canopiner. Ve e, yukarıda zannedersem B C yirmi beş T var, evet. Ve B C yirmi beş T'yi öldürdüler. E B R'ımızın arkasındaki ekipte çok bir kayıp yok şu an. Can farkı iki bin civarında iki takım arasındaki. Bizim E B R'ımızın tespiti altı bin ulaştı derken Panzer burayı da tahmin etti ve kör attı. yedi yüz beşe çukurdan ilerlemeye karar verdi. Karo hala orta tarafta dolanıyor. Ve Panzer bir türlü ekip delemiyor burada. Vickers açıldığı gibi ölebilir. Derken Kori üçü D B B patlatıyor. Arkada çıtır çıtır vuracak tanklar azaldı. Kori Leopard bir var. Attığını vurup delebilecek. Yani bu öndeki adamlar için hasar desteğinin azalmaz demek derken Vickers işte bu dediğim <laughs> sorun ortaya çıktı. Karşının Vickers'ı en azından ortalama bir oyuncu. yedi yüz beş A'nın gittiği rotada E B R olsaydı onun orada zaten tespit olacağı belli olurdu. Tespit olmuş olurdu. Oradan birisi çıkmayınca tabii. Adam bu, bu, bu bölgeyi de bir nokta olarak tahmin etti. Panzer'in attığı yerin yan tarafına sıktı ve isabet ettirdi. Doğal olarak. Mantıklı bir tahmin. Hala bekliyoruz. altı bin yedi yüz tespitteyiz. Karo kırk beş de burada açılanlara vurmaya çalışıyor derken Leopard bir açıldığı gibi bitti. Üzerine D B B de yemeye başladı. Ve çok güzel. Rhino oradan o açıdan görebildi. Düşman avcısı bir tane daha açıldı V Z. iki yüz yetmiş yediyi bir türlü vuramadılar. Büyük ihtimalle alt tarafını göremiyorlar. Yeşil ekip durduğu açıda. Mermi ulaşmıyor bak. Yani attıkları yere gitmiyor. Bu arada düşman E B R hala hayatta. Ama dediğim gibi risk alıp e, çok böyle öte noktalara gelemiyor artık. Ona takati kalmadı. Can farkı yaklaşık üç bin.
Düşman aslında bu noktadan sonra sıkışıyor çünkü demiryolunun olduğu bölgeden E B R'ın ekibi gelmeye başladı. Adamların E B R ölmediği için hala orayı tespit ediyor ama e, ekip oradan yaklaşıyor. Burada E B R'ın ölmesi durumunda hızlı bir tank hemen beş hattındaki çukura kendisini atar ve e, E B R'la birlikte artık karşı bölgeyi K bir, K iki, K üçü tespit eder. Burada E B R'ımız açmaya devam ediyor derken düşman E B R dediğim gibi ölüyor. yetmiş yedi demiryolunun arka tarafına atladı. Rhino ortadan bakmaya devam ediyor hala. Derken burada yedi yüz beşe sonunda öldü. Panzer tespitte hala. Canopiner etrafta geziyor ama Canopiner büyük ihtimal ölmek üzeredir. Ve öldü. Rhino onu da vurdu. Rhino burada iyi bir oyuncu. Yani nereden nerenin vurulduğunu farkında olan birisi Prokhorovka'da. En azından ortada oynarken bunun bilincinde. Vurması gerektiği bütün noktaları vurdu. on bir bin altı yüz tespitte E B R yerinden fırladı ve artık düşmanı yerinde tespit etmeye karar verdi. Burada çukur oynaması lazım derken dönmeye başlıyor. beş yüz sekiz canı kaldı. on üç bin yedi yüz spot. Son üç düşman tankı. Canları çok değil. yetmiş yedi ve Vickers'ın hala var. D B B şimdi yedi. O da full candı. Bu saatten sonra E B R'nin yapması gereken tek şey çalların arka tarafında dönüp durmak. Burada arada da iki atış kendisi yapabildi. Üçüncü gelir mi? Gelmedi ama önemli değil. Bir hayli spot yaptı ve düşmana nefes aldırmadı. Düşman her ateş ettiğinde ya da kıpırdadığında E B R tarafından tespit edildi. Güzel bir tespit oyunu. Prokhorovka'da E B R'la diyelim. Daha fazla maç kaydı için kanala abone olmayı unutmayın. Sizin de bu tip maç kayıtlarınız varsa, iyi hasar attığınız ya da eğlenceli ya da çokça tespit yaptığınız gönderin. Onları da çekip koyalım kanala. Şimdilik görüşmek üzere.